Sen ne yaptın? Kafayı sıyırdı. Hadi abi hadi ya, hadi. Evet abi niye bari? <laughs> ne bariyor? 5 Kasım 2024. Ha, ha. 50 kilo buradayız. Ha. Ha. Bla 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 bla. <laughs> Sen de. Aha. Tamam. 2 kişi bekliyoruz. Hamit dayı. Mehmet ben hoca nerede? Abi sorunlar. Sıra satmak Serbest Beyler. Serbest evet doğru haklısın. <laughs> Aferin, Aferin. Geldi, satıcı deme bak millete. Yok abi. Bak. Şurada satıcının bak sat Burada kurun. Hangisi? <laughs> Aha. Sattı. <laughs> cuma sattı sizi cuma. <laughs> cuma sattı. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? 3 Kasım 2020'de <laughs> bunlar <burası> hepsi satıcı. <gülüyor> <gülüyor> ben bekliyorum hadi Satıcı Cuma sattı. Oh baba atla bakayım hadi. Dikkat et. Oh. oh. Hadi, hadi. Şişt, sakin, yani sakin. Oh. Hop. <laughs> atla işi güzel. Dur. Daha taş. Bu? Bu kazlar nasıl atıyor? Bu kazlar acayip atla abi Şu güzel atlıyor da diğerleri eee. güzel atlayamıyor. Bakayım bu nasıl atlayacak? Hop, bu takla attı. Fatih abi atla. atla. Bir an önce kurt. Sata, Babamın rol hep aynı hareket değişmiyor. <gülüyor> Fatih! <laughs> bitele sen abi, bitele itele. Hop! Ali güzel abi hoş geldiniz. Aha. Allah! Ta... <laughs> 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 Ne oluyor? Yanıyoruz Bunu yüzü satıyor ne olacak? Hadi geri gidelim biz. Sen de girme boşver. Ama atla bir atla iş yap görelim ya. Hadi <laughs> bakayım. bak Allah